Eda Gelin'in çeyizi adeta Bursalı gelinlerin şanına yakışır türden. Neredeyse odanın tamamını dolduran çeyizde neler var neler. Piko takımlar, yazmalar, kaneviçe işlemeler, etamin seccadeler, dantelli havlular, punch işleri, oyalı yazmalar, yumuşacık banyo lifleri, el örgüsü şallar ve yelekler, Eda Gelin'in çeyizinin öne çıkan parçaları.
Bir yıllık gelinimiz Eda'nın çeyizleri epey böyle bir göz dolduruyor açıkçası.
Evet Aslı Hanım.
Hah, değil mi?
El emeklerim var.
Sen peki ne yaptın? Hani hep aile mi yaptı? Senin yaptığın parçalar var mı?
Kayınvalidem ve annem, ben. Bazen hediye geliyor. Bizde öyle getirilir.
Aa, güzel. Senin yaptıkların hangisi?
Ben mesela bunları işledim kendim.
Onları görelim.
Punch'tır bunların adı.
Evet biliyorum. <laughs> Bizim gelinimiz vardı.
Hepsini tek tek işledim.
20 yıllık gelinimiz. Zeynep Hanım'dan öğrenmiştim bu punch'ı ben.
Bu da kardeşimin eli.
Öyle mi?
Küçükken onu işledim. Şu an tabii büyüdü, bu kadar değil artık elleri.
Ay canım benim.
Hatıra kalsın istedim.
Bunu da sen yaptın. Bu da çok güzel.
Evet, bunu da kapımda da var bir tane.
Başka neler yaptın ablacığım?
Ondan sonra şu an devam ettiğim suplalarım var mesela 5 tane.
Uzansana.
Şu an pembe rengini devam ediyorum.
Heh.
Onun altındakileri ben yaptım gene supla.
Bunu da mı?
Evet.
Bunları da mı sen yaptın?
Evet, onları da ben kendim yaptım.
Bunları nasıl yaptın?
Çivi
Dengesi çok güzel değil mi bunlar?
Evet, bayıldım. Ben de istiyorum bunlardan.
böyle tahtanın üzerine çivileri çaktım.
Evet, bakın.
İpleri hepsine geçirdim ve silikonladım.
Wow.
Yemek takımım da kare, genellikle bu şekilde kare yaptım.
Öyle mi? Ha.
Yuvarlağı da oluyor bunların.
Çok küçük
Evet,
Vallahi güzel.
değil mi ama ya supla için?
Yok.
Şu küçük.
Yok canım.
Evet.
Bunu mu küçük buldun sen?
Bana küçük geldi. Bunlar daha büyük.
Evet.
Yok.
Yani
Bunu da canım 5 çayı suplası olarak
Yani tabak.
öyle olur, evet.
kullanırsın.
Aslanım bunu da ben kendim işledim.
Olur mu? Aa ne güzel.
Şunu da alabilir miyim?
Kaneviçe.
Birisi, evet, kendim işledim.
Tabii canım. Çok güzel olmuş bunlar.
Değil mi Elif?
Bunları da kendim işledim hep.
Harika.
Aslanım
Biraz siyah olduğu için tüy
Canım.
bir süveter gördüm.
topluyor.
Toplar.
Onu ben kullanıyorum.
Beyaz gömleğin üstüne o
Ay güzelmiş ama.
Evet, o şekilde
kadar güzel gider ki.
Bunu kim yaptı?
kullanıyorum. Annemden bana kalan. Annemin de ben
Broşlu bir de.
Ay canım.
kullanıyorum şu an. Evet.
Çok güzel ama.
Annenin eline sağlık.
Şurada su yeşili var.
Vallahi çok güzel.
Onu kullanıyorum.
Hı hı.
Yani
Bakayım.
Aslı Hanım.
giyilmiş bir ürün.
Canım.
Eda'nın çeyizinde de değişik bir yastık gördüm.
O
<laughs>
Bendeki gibi.
kayınvalidemden.
Evet.
Ben de yuvarlağı Eda'da.
Onu da kullanıyorum.
Doğru. Nerede kullanıyorsun onları?
Teklilerde kullanıyorum Aslı Hanım.
Ha, şu minik.
<laughs> Evet. Yaslanırken falan güzel oluyor.
Bakın.
Bunu kullanıyorum.
Yelek gerçekten güzel.
Biraz büyük ama güzel.
Hani
Olsun.
Böyle kapatıyorum iyicene.
Aslı
Şimdi bebiş de geliyor.
Evet.
Değil mi?
Ne kadar değişik bir şeymiş değil mi?
Bu yoğurt mu mayalıyorsun bunda? Ne yapıyorsun?
Yoğurt ve hamur. Evet.
Ha, bak sıcacık tutuyor tabii
Tabağı, evet.
Evet.
ısıyı dışarı.
Arkadaşım hediye etti bunu bana.
Güzel.
Ay ne güzel şeyler. Aslında bunu isteseniz kendiniz de yapabilirsiniz.
Evet. Evet.
Hazır almış herhalde o.
Hazır mı bilmiyorum, yaptırdım ama.
Etiketi var çünkü burada etiketi var.
<laughs>
Ama çok güzelmiş.
Evet, teşekkür.
Hanımlar başka neleri sevdiniz? Şunlar pike takımları galiba.
Şurada moru Merak ettim Aslı Hanım.
Evet, pike takımları. Hangisini?
Uzatsana. Aa tabii Bengisu, niye soruyorsun? Çeyize bakıyoruz burada.
Eda'cığım liflerini göremedim ama yok mu acaba?
Liflerim şurada kaldı canım.
Karışık.
Şu tarafta.
Bu kadarcık mı?
Şöyle. Evet, bu kadar.
Onu nerede kullanıyorsun?
Birkaçını. Bu genellikle gardıroplarda hani yük falan oluyor ya.
Evet, yüklükleri hani kapatmak için.
Evet, o şekilde.
Bakar mısın? Ne kadar sıkı örülmüş ya.
Evet.
Eda bunu kim yaptı canım?
Bunu tablo gibi resmen. Bunu al as duvara.
O benim arkadaşımdan hediye geldi, ev hediyesi.
Evet. Çok sıkı örülmüş.
Kanaviçe içti galiba. Daha sonrasında buna sarılma yapılmış.
Valla onu bilmiyorum, hediye geldi açıkçası.
Aynen. Çok güzel, çok şık.
Hı hı, teşekkür
Güzelmiş.
Ne güzel. Aa, şu pembe de güzel.
ederim. Evet.
Göstersene onu da Elif. Onun altındaki. Hı hı.
Bu değil mi?
Beyaz pembe.
Şurada.
Evet, evet, evet.
Evet, az önce baktık aslanım, çok şık.
Evet ha. Ben şimdi gördüm.
Çok güzel.
Bu kayınvalidemden geldi.
Aa, bu çok güzel.
Benim nişan bohçamda.
Öyle mi? Ay bu çok güzel. Hepsi güzel de bunun renklerini çok sevdim. İçim açıldı.
Evet.
Evet aslanım.
Bayağı seccadem var. Şurada da var seccadeler baksana.
Seccadem çok var, evet. Evet, hepsi seccade.
Epeyce fazla seccadeler.
Onun lifine az, bunun lifine az. Cuma günü de seni göreceğiz. Bakalım senin lifin ne kadarmış.
Kesinlikle göreceksiniz.
Sen lif çok mu seviyorsun böyle lif?
Evet sanırım.
Seviyorum, fazla olsa daha iyi olur.
Bence de. Hazır lifler var.
Sürekli lif kontrol.
Evet.
3-4 tane var yani gözüme çarpan.
Lifler Gamze'den sorulur
Bengüsü
Evet, kesinlikle.
ha Gamze.
Hediye etmelikte.
giyebilirsin.
Tam bana uygun şu anda bu.
Evet.
Giyebilir miyim Aslı Hanım?
Ha, ne demek? Ev sahibimize soralım.
Evet, ben de kullanıyorum onu. Çok beğendiğim bir patik ve çok ağır şık duruyor.
Çok beğendim. Tam bana uygun.
Evet.
Hediye edebilirsin.
Hakikaten çok şık.
İstersen neden olmasın?
Ay canım, kim yaptı onu?
O da hediye.
Bak hediyeymiş.
Arkadaşım sağ olsun.
Manevi değeri var.
Evet.
Evet.
Evet. Yazmalar da güzel hanımlar.
Evet, oyalı oyalı. Bizde böyle yapılır aslanım.
Aa, Burcu tak bunu, sana yakışır pembeli mavili.
Boncuklu oyalı.
Bakayım.
Şöyle
Olabilir.
Bu da olabilir.
kurdale işi.
Hı hı.
Herkesin yazma takma çeşidi. Benim babaannem böyle yapar. Hemen böyle.
Nasıl yapardı babaanne?
Şöyle hemen.
Hı.
Evet, bizde de öyledir.
Evet.
Sallayıverir. Bazen de şöyle yapar.
Yap bakayım, yap yap göreyim göreyim. Nasıl yapardı babaanne?
Şu şekilde. Şöyle dolar.
Evet.
Getirir.
Hemen başına atar.
Böyle mi?
Buraya da bir tane sakız.
Sakız mı?
Öyle yapıyorlar.
<laughs> Niye? Ha, sakız.
Ay, onlar da huy böyle.
Allah Allah.
Çiğner çiğner şuraya yapıştırıverir.
Nereliydi?
Normal Aydın Söke ama Doğu Beyazıt'tan geldiler tabii.
Ha, evet. Peki sen nasıl bağlıyorsun yazmayı?
Ağrı Doğu Beyazıt'tan. Ben bu şekilde.
Böyle tepeden de bağlasana.
Mevlütlerde falan bağlıyoruz.
Çok güzel olur bir de.
Hani bir de şuradan şöyle yandan.
<laughs> Bak. Ha.
Karadeniz'e gittiğimde yapıyorum bunu.
Şöyle ben göstereyim mi Aslı Hanım?
Değil mi? Canım.
Şuradaki beyaz,
Şu mu? Hoppa.
onu ben göstereyim.
Ah, al göster bakalım sen nasıl bağlıyorsun.
Bir de Aydın'ın köylerinde şalvar giyerler.
Bakayım. Ha.
Düğünlerde bile hep böyle buradan bağlarlar.
Ay ne güzel.
Öyle göbek atarlar.
Ay ne güzel.
Aydın'ın köylerinde falan.
Bakayım ben de bir tane bulayım bağlayayım bari.
Bak,
Ha?
Merak etme.
kıyafetinize uygun olan.
Şunu mu alsam acaba?
O da güzel.
Hangisi de uygun?
Şunun oyaları da çok güzel ama siyah, mavi
Oyasını göster.
Bakayım.
oyalı.
Şu daha açar beni sanki.
O da aynen.
Bakayım.
Bizde genelde köylüler şu şekilde açar.
Ha.
Bizde de öyle açılarak yapılır.
Altlarına şalvar giyerler.
Evet.
Ha.
Şu şekilde atarlar.
Aa ne güzel, ne güzel. Bir daha yakın çektiniz mi?
Evet, o da var.
Ne kadar güzel bağladı.
Dantellerini öne de getirebilirsin.
Bu şekilde yaparlar.
Ha.
Bir de topuzlarını şöyle yukarıdan yaparlar.
Bir de böyle hani şöyle şöyle şöyle.
Var mı böyle bir şey? Uyduruyor muyum ben acaba? Ha?
Bandana tarzında mı aslanım?
Ha böyle.
Var.
Neden olmasın, siz yaptınız?
Şu
<laughs>
Olur.
boncukluyu verir misin canım?
Oldu mu bilmiyorum.
Karadeniz'de de öyle yapıyorlar aynen.
Valla ben de bilmiyorum ama.
Burcu tatlım şunu verebilir misin?
Dur bakayım.
Bağlayabilir misin?
Evet.
<laughs> Ay bağlayamadım ama.
Aslanım ben de değişik bağlıyorum.
Oldu mu?
Hemen göstereyim.
Çok güzel görünüyor.
Aslanım ben de göstereyim size nasıl bağladım.
Göster tabii.
Çünkü bunları çok fazla açık olduğumuz için kullanamıyoruz.
Evet. Kullan bakayım.
Ben de tatile falan gittiğimde şu şekilde tepeden şöyle dolandırıp
Ha. Evet. Aa, o da güzel. Bak bu da güzel oldu.
Ve çok yakıştı.
Dur yarın böyle bağlayayım bari.
ben de bu şekilde bağlıyorum. Elbiselerle falan böyle çok şık oluyor.
Güzel. Çok güzel oldu valla.
Aslanım bizde yastık da yapılır, yorgan da yapılır şurada.
Canım. Yastık yorgan.
Evet.
Şurada göstereyim.
Nerede aşkım?
Yastıklarım orada. Şu sarıyı da verebilir misiniz?
Şunu da alayım.
Evet.
Hı hı.
Yorganım da burada aslanım. Şöyle alabilir miyiz kızlar?
Ama iyi bir çeyiz var yalnız, farkındasınız değil mi?
Şöyle size
Evet, güzel gayet.
Şimdi.
kurdale.
Oo. Şöyle yün.
Yündür bunlar, hepsi gerçek yünden.
El emeği.
Ama bunun altında kalıyor insan değil mi?
Ama sıcacık tutuyor.
Çok ağır. Ha?
O kadar sıcak tutuyor ki aslanım.
Bu yorganı bir örtüsü yoksun. Yorganın altında kalmışsın.
Bunlar çok ağır oluyorlar.
Çok ağır.
Çok soğuk bölgelerde ya.
Tabii tabii tabii.
Bizde de oluyor
Buralarda olmaz yani.
Ama Bursa'da soğuk oluyor,
genelde.
Bursa çok soğuk.
Bursa'nın kışı. Ay çok güzel. Vallahi çok beğendim çeyizini. Şu özellikle bu sarı takım da çok şık.
Teşekkür ederim aslanım. Evet. Bu annemden.
Annen mi yaptı?
Evet, evet.
Ay ellerine sağlık. Şu peki gül kurusu bir şey var orada.
Onu ben kendim Pamukkale'den aldım.
Ha hazır.
Evet, hazır o.
Ama güzel ablacığım.
Hatıra kalsın istedim kendime.
O da güzel. Şu çizgili patik ne?
Onlar çok eski patiklerden, uzun biraz.
Bak bak.
Üçüncü günümüzdeydik. Eda'nın çeyizlerini gördüm. En azından çeyizlerinde kendi emekleri vardı. Kendi diktiği havluları falan vardı. Çeyizini beğendim.
Çeyizini yetersiz buldum. İkisinin de çeyizini toplasam benim çeyizim bile edemezdi asla.
Dantellerim de mevcut böyle aslanım.
Hı hı.
Aslanım çok acıktık artık çıkalım mı buradan?
Sahiden acıktın mı?
Evet acıktım aslanım.
Evet. Bakalım acaba Eda'nın kısırı nasıl oldu değil mi?
Neler yapmış?
Çok güzel oldu.
Merak ediyor musunuz?
Vallahi ben merak ediyorum
Evet
Evet ben de
şahsen.
Ben de merak ediyorum.
İddialı
Ben de.
merak ediyorum.
olarak.
O zaman Eda'nın sunum masasına geçelim.
Geçelim.
Selim.
Çeyizinde el emeği vardı. Benim için güzeldi. Gayet de yeterliydi.